Arkadaşlar, benim adım Emre. Bugün sizlerle birlikte 1500 kupa olmaya devam ediyoruz. Ve arkadaşlar, güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi şu anda Leon 9. seviye olmuş. Bunları nasıl alacağız bilmiyorum. Mr. P de öyle ve Albayrak da sanıyorum. Aynen, Albayrak da. O yüzden sadece 9. seviye olarak gösteriyor. Bunlardan birini alırsam eşyaları güçlendirir. Bu eşya bölüm birisi oyuncu seviyesi için. Para mı vereceğim? 1875 TL. Ne yapacağız? 1875 vereceğiz artık. Altın. Neyse. Evet arkadaşlar, hazırız, başlayalım. <coughs> Arkadaşlar, video arada sırada öksürebilirim. Bunun için kusura bakmayın.
What a fascinating biosphere.
Tamam. Şimdi. Hop. Bak, yaklaşmamı bekliyor. Neden? Böylelikle beni öldürebilmesi için. Oo, yavaşlattı. Hayır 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 hayır.
Be more annoying.
Hop. Hayır ya. Yavaşladım. Tamam. Tamam. Evet. Hah, tamam, bu sefer yavaşlatamadı. Bütün aksesuarları da gitti. Oo. Bak, sıkıştı orası, sıkıştı. Ölecek o. Hop. Ve hop. Hayır ya. Hayır ya. Neyse. 4 kupa aldım.
Let's go explore.
Yeni bir şey diyor. Arkadaşlar, Leon'u seçtim. Aslında Leon çok kupa olduğu için birazcık riskli. Ama olsun. Oh, bu. Tamam, ben bu diyor. Hayır. Bunu fark ettim. Hayır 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 hayır. Tamam. 2 artı aldım. Eğer 2 eksi kaçıncı olduğunu 2 eksi yersem eğer şu 2 artı onu etkilemeyecek.
Leon in the lead.
Oh. Şöyle. Tamam. Şuradan ben bir tane alayım. Tamam.
Sneaky time.
Çok risk alıyorum ama. Tamam. Bir an burada birisi var sanki. Öldürdüm. Risk aldığımı söylemiştim. Ama öldürdüm. Tamam. Birinci olduk. 16 kupa geldi.
Time to brawl.
Evet, son 20 kupa arkadaşlar ve bitiyor. Tamam. 17 kupa aslında. Arkadaşlar bir de sizin için şu ana kadar 33 tane kutu biriktirdim. Haberiniz olsun diye. Bak aslında altında max işareti var. Ama max değilim. Tamam. 17 kupa sonra eğer tam olarak 4 kişi öldürürsem ve birinci olursam yapabilirim. Tamam. Bunu arkadaş öldürmüş gibi yapayım, öldüreceğim sonra. Biliyordum ya beni öldüreceğini zaten. 2 eksi 4 eksi. Ve 21. Tamam, şu ikisini alacağım derken Edgar. Edgar kalkanını açmazsa eğer onu rahat bir şekilde yenebilirim. Üçünü de aldı ya. Hadi al sen yükünü. Kıl payı. Shelly o ayak ne kadar uzaklaşırsam o kadar kötü. Piper için de geçerli. Piper ne kadar uzaklaşırsan kötü oluyor. Hadi ya. 4 eksi daha işte.
We can do this.
Öf, neyse. Yapacağız artık bir şekilde. Tamam. Az olmuş videomuz. Neyse hadi hızlanalım. Hızlanalım biraz.
Tamam. Az basmalıyım ya, zor zor. Burada bence birileri var. Tamam.
Invisibility.
Sonra böyle baba baba baba. Yok oldu. Tamam. 14 kupa daha aldık.
We can do this.
Tamam. 14 kupa daha, 11 kupa kaldı. Bir de büyük kutuda 256 jeton kalmış. 11 kupa sonra videoyu bitiriyoruz. Yani birinci olup bir kupa lazım bana. O da bir kişiden öldürmem lazım.
Time to brawl.
Tamam.
Yeah!
Adam sıkıştırıcı. Onun yakınına gidersin ve dur bunu. Hayır. Bunu beklemiyordum. Hayır ya, onu kesemedim. Orada bir kere vursaydım kupa gelecekti. Tamam. Dur alayım şunu. Oo. Tamam. Buraya geliyor. Ben buradan uzak bakayım. Neyse. Öldüm ya. Neyse 2 artı kupa aldım ve 4 kupa. Kaldı geriye 7 kupa. Aynen 7 kupa. Ondan sonra bitiyor. 7 kupa kaldı ve 3. oldum mu yeter. Ama bunun için bir kişilik kesmem lazım. 3. olup bir kişi keseceğim. Ki eksi yemeyeyim. Tamam. Şunu da alayım. Oo, sıkıştım. Görünmez olup buradan kaçmam lazım ama.
Ya orada da Shelly var. Scar. Tamam. Kaçmayı başardım. Gibi.
No way!
Back on the grind.
Şimdi de benim peşimdeler. Lan bir şey yapacağız ya. Bir git.
Don't make me get Nita.
Kaçtım. Tamam, bu benim arkadaşım. Derken öldüm. 9 kupa kaldı. Öldüm. Tamam, bir kupa aldım ya. Aa, pardon, hiç kupa alamadım. 10 kupa lazım. Yani bu birinci olmam lazım demek. Ya da 6 kişi öldürüp ne bileyim artık 0 olmam lazım. Eksi 2 10 kupa geliyor tamam. Leon yüksek kupa olduğu için zor. Biraz. Tamam. Hop. Selam. Öldü. Tamam. Şimdi burada Mortis ve Shelly dolaş. Onları atlatmak için bir yol bulacağım. Oh. Onları birbirleriyle karıştıracağım. Hop. Yok. Hayır ya. 4. 4 oldu. Ya. 5 kupa şimdi. 7 kupa kaldı arkadaşlar. Lou'yu seçtim. Üçüncü olup bir kişi öldürmem lazım. Tamam.
Frosty treat that'll keep you on your feet.
Şimdi bu El Primo'yu donduracağım ve öldüreceğim. Canı zaten çok. Bana yaklaşmamasını sağlamam yeterli. Donduracak kadar da şey canı var. Sadece yapmam gereken tek şey ona yaklaşmamak. Yoksa beni öldürebilir. Sanırım. Tamam, bir kişi öldüreceğim yine sadece. Bir kişi öldürüp birinci olacağım. Bitecek. Pardon, üçüncü olacağım.
Tamam, temiz. Yukarılarda birileri var mı? Ayak izleri var burada. Arkadaşlar, bir de ayak izlerinden nereye gittiklerini de bulabilirsiniz. Görebiliyorsunuz eğer. Ayak izleri çıkıyor. Aa, hayır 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 hayır. Neden herkes benim üstüme doluyor? Neyse, 2 artı 2 eksi. Hiç gelmedi yani. Evet arkadaşlar, şu ana kadar iki kişi öldürdüm. Amacıma ulaşmak üzereyim. Tamam. Hadi. Hayır. Hadi. Tamam. Ben her iki türlü aldım artık. Öldüm. Şey bir anda saldırdı. Ben ultimi açtığım zaman geriye gitti. Ama o bana ulti açtı. O yüzden öldüm. Tamamdır arkadaşlar. Bu videonun sonu artık. 15.000 kupaya tekrar ulaştım. Bir de arkadaşlar, kulüp 30'a düşünce ben şöyle sandım. Kulübü 100 olanlar hala 100 olarak kalacak diye düşündüm ama öyle olmadı. Ve düştü. Neyse. Arkadaşlar, güle güle. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Hoşçakalın.